Bu saatte çok güzel değil mi?
Evet.
Anne böyle yapabilir miyim? Yapabilir miyim böyle?
Nasıl? Yapabilirsin. Evet, bir tane daha. Herkese merhaba. Yeni bir günümüze ve yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün günlerden salı. Birazcık sabah çektim. Zaten gördünüz. Duru Kuş'la birlikte dans eşliğinde krep yaptık. Ayağımın altında bir şey geldi, bir saniye. Ondan sonra kahvaltılar yapıldı. Ev toplandı. Üstümüzü giydik. Çocuklar da giydiler. Yiğit okulda ders başı yaptı. Artık bu hafta gidiyor. Geçen hafta gitmemişti. Geçen hafta açılmıştı zaten İstanbul'da okullar. Tüm Türkiye'de de olabilir. Okullar dediğim yani okul öncesi eğitim, anaokulları ve kreşler. Yiğit, neyi unuttun?
Unuttum.
Dün ilk defa gitti. Bayağı da özlemiş. Havalar çok güzel. Yaz gibi. Dün mesela okulda çiçek ekmeye yapmışlar. Bahçede çiçek ekmişler. Bütün bir bahçeye.
Annemler bana çok güzel bir hediye yapmış. Şöyle göstereyim. Şimdi göstereyim bir de şurada.
Biz de okulun ilk günüydü.
Şurada kılıcı, şurada çapası, altın kaskı ve altın tişörtü var.
Biz de Duru Kuş'la abisine şey yapmak istedik. Böyle bir hediye, sürpriz olsun dedik. Okulun ilk günüydü ya.
Kiraz.
Kiraz mı?
Evet.
Ha, bir de kiraz almıştık değil mi?
<laughs> Milkshake.
Aa, her şeyi söylüyorsun sen.
A101'den.
Milkshake, kiraz, bir de bu Minecraft Steve altın zırhlı Steve mi?
Evet. Bir de bu arada ben size şeylerin altından altın kaskı, altın tişörtü ve işte kızıl taş diyeyim ben size, yoksa anlamayacaksınız.
Onu aldık.
İşte redstone kılıcı, yani kızıl taş, kırmızı taş kılıcı ve elmas çapası var.
Anne ben neden bunu orada almadı?
Evet. Ay, günümüz başladı. Bugün Yiğit öğretmeni nöbetçi olduğu için 15 dakika geç girecek.
Ben de şey yapıyorum videolardan.
Biz zaten hazırız. Sıkıntı yok. Ben şimdi kendime bir kahve yapacağım. Videomu da açayım dedim.
Ben de videolardan bir tane şey yapıyorum.
Ne yapıyorsun aşkım?
Uçak roketi.
Uçak roketi. Kapatayım kollarımı. Halılarımız yok. Geçtiğimiz vlogda Vlogda da vardı. Ha, o zaman şey demiştim. Halıyı yıkamaya vereceğim, diğer halıları da vereceğim diye böyle çok süper ferah bir şey yaşıyoruz. Halısız, ben zaten halıyı sevmiyorum da işte. Halısız ev olmuyor. Aa, bu ne? Buraya bir şey yapmışlar. Devrildi. Geçtiğimiz vlogtan bu yana değişik bir şey oldu mu? Hayır, olmadı. Saçlarımı işte kuaföre gittim. Saçlarımı boyattım. Şu ışıkta göstereyim size. Saçlarımı boyattım ama zaten beni Instagram'dan takip edenler varsa aranızda saçlarımı görmüştür. Saçlarımı dün akşam aslında düzleştirmemiş hali bu saçımı. Düzleştirip ya da böyle maşa yapıp bir şey yapacaktım bugün ama dün akşam Hindistan cevizi yağı sürdüm biraz. Emdi aslında. Diplerde birazcık böyle hani diplere uyudum ya herhalde, diplere biraz kaydı, şey oldu.
Anne.
Efendim. O yüzden bir şey yapmadım. Gün içerisinde toplayabilirim saçlarımı.
Ben de bloklarla oynayacağım.
Tahta bloklarla mı oynayacağım?
Evet.
Bir dakika.
Hem o hem bu olmaz ki.
Bak abin ne güzel söyledi. Hem o hem bu olmaz. Doğru. Sen ne?
Ben
Zaten hep buraya koyuyordun.
Evet, çünkü koyabilirim.
Dur şimdi.
Koyabilirsin, koyabilirsin.
bloklardan çok güzel bir şey yapıyorum.
Ne diyordum? Tam böyle yaza uygun oldu saçlarım. Hatta belki bir tık daha sonra sararabilir. Şimdi kendime kahve hafızam doldu. Dün kahve içmeden böyle şey yaptım. Kahveyi içerim içerim falan dedim. Su var mı bakayım da. İçerim içerim dedim. İçmedim kahveyi. Kahve içmeden dışarı çıktım. Bağımlılık yapmış artık yani bana. Dışarı çıktım, başım ağrıdı. Ondan sonra Duru'yla işte Yiğit'e bu işte Minecraft o küçük Lego'yu aldık. Sonra işte meyve aldık. Annemle buluştuk. Annem Japon pazarı gibi bir yer vardı. Bir şey alacaktı. Oraya gittik falan derken geldik eve, azıcık oturduk. Hemen gittik Yiğit'i aldık. Geldik. Bayağı bir geç oldu. Başım ağrıdı. Sonra zaten eve geldik. Atıştırdılar. Benim de birkaç işim vardı. Onları hallettim. Bu sefer annemlerin mahallesine gittik. Yani mahallesine dedim, annemlerin evinin oraya. Orada da arkadaşlar. Orada oyun oynadılar. Akşam sanırım 7.30'da falan eve geldik. Akşam yemeğini yedik. Zaten saat o zamana kadar 9 oldu. Meyve yıkadım. Meyve yediler. Ben orada mutfağı topladım. Yatağa. Ve dün ben kahve içmeden bir gün geçirdim. Bugün erken içeceğim o yüzden.
Şimdi ben kahvemi koydum. Kahvemi içeyim. Bugünümüze böyle başlamış olsun. Şimdiden videoma katıldığınız için teşekkür ederim. Saçlarımla ilgili yorumları da <laughs> alabilirim. Gerçi ben çok beğendim. Bu böyledir. Önce insanın kendisinin beğenmesi önemli. Başkalarının ne demesi hiç önemli değil aslında ama olumlu şeyleri duyduğumuz zaman hoşumuza gidiyor.
Babaanne köpek balığı. Babaanne köpek.
Olumsuz şeylerde de çok kafaya takıyor muyum? Hiç kafaya takmıyorum. İnanın. Anneler Günü için, Anneler Günü çok geç. Çoktan geçti.
Anne ve Dafe'yi dedim Dafe'yi.
Ne dediğini anlamadım. Anneler Günü çoktan geçti ama Anneler Günü hediyesi olarak Murat bana dedi ki hani uzun zamandır böyle alışveriş yapmıyorsun, kendine bir şeyler al. Her yerden Lego bir şey çıkıyor. Uzun zamandır alışveriş yapmıyorsun, kendine bir şeyler al. Ben sana Anneler Günü hediyesini böyle şey yapayım. Hani internetten bir şeyler alabilirsin kendine. Bu birçoğunuza romantik gelmeyebilir ama bence gayet doğru, düzgün bir hediye biçimi. Çünkü ben herkesin aldığı şeyi beğenmem. Herkes de belki benim aldığım şeyi beğenmez ki Murat'la hiç uymuyor yani. Zevklerimiz hiç uymuyor. Benim giydiğim birçok şeyi beğenmez yani. Çok rüküş bulur, çok hani böyle çok rüküş bulur. Hiç daha böyle sade, işte sade giyin, sade yap falan der. Hatta bana şey diyor, o evde diyor çok sade davranabiliyorsun. Eşyalarda da diyor çok sadesin ama kıyafetlerinde gösterişli kıyafetleri demeyelim de çok böyle pullu pullu parlak parlak kıyafetler giymiyorum, nasıl diyeyim? Uymuyor yani ona çok fazla. Neyse, alışveriş yaptım. Gösteriyorum onu internetten. Anneler Günü kaç hafta oldu geçeli. Ben Anneler Günü hediyesi olarak kendime o zaman havalar serin sivit falan almıştım. Düşün yani, şu anda onları giyemem. Hava soğursa giyebilirim ya da sonbahara kaldı. O kadar geç geldi ki siparişim. O arada tabii 17 günlük kapanma başladı. Kargolar herhalde o arada çalışmadı. Sonra açıldı falan derken çok geç geldi. Yani siparişlerim dün değil ondan önceki güne geldi. Yani giyemeyeceğim onları. Bir tane eşofman takım böyle <laughs> sipariş etmiştim alt üst. Hatta üstünü göstereyim sizedir. Hiç beğenmedi. Hiç hiç hiç. Ama ben hani taktım mı? Takmadım. Önemli mi? Değil. Çünkü ben beğendim dedim. Hiç beğenmediğim o nasıl bir şey? Altı şimdi şeyde. Kurumadı daha. Üstü kurudu da böyle şeyli batik. Evet evet, buna batik desen deniyor. Batik desenli bir eşofman takımı şöyle altlı üstlü. Nasıl göstereyim size ya? Heh. Size her zamanki yerine koyayım. Şuraya koyayım size.
Şöyle göstereyim. Arkada katlanacak çamaşırlar var. Siz onları göz önünde bulundurmayın. Şöyle bir takım. Batik bir takım. Yani şey alacalı boyamalı. Bu sene zaten herhalde çok moda. Ben bunu satın aldıktan sonra o kadar çok reklam gördüm ki internette ve şeyde de birçok insanın üzerinde de çok gördüm bu deseni. Bu desen takımları. Yalnız ben bunu yıkadım. 2 kere yıkadım hatta. Bir kere de kurutmaya attım. Bir kere de böyle şey yaptım. Böyle bir şey oldum yani. İki kere neden yıkadım derseniz böyle olmadı yani. Tam böyle o kokuyu alamadım. O yüzden 2 kere yıkadım kısa programda. Ama hala şey tiftik uçuyor. İçinden herhalde. Hiç beğenmedi. Hiç. O nasıl bir şey öyle? Ya bir sürü şey de söyledi. Benzetmeler de bulundu ama. Bir sürü şey de söyledi ama çok ayrıntılı neler söylediğini söylemeyeceğim. Belki üzerine alınanlar falan olur. Yani benim için önemli mi? Hayır değil. Ben beğendikten sonra alırım. Yani giyerim de, yaparım da ederim de. <laughs> Neyse çok uzattım yine ya. Siz dağınıklığı görmeyin çünkü onlar katlanacaklar, ayrılacaklar. Birazdan tekrar görüşürüz. Bizim için uzun bir zaman olur. Daha var, 1,5 saatimiz falan var ama sizin için hemen geçecek. Birazdan görüşürüz. Biz eve geldik. Yiğit'i bıraktık geldik. Her zamanki gibi İskender televizyonda. Şimdi ben şuraları bir toplayayım. Hanımefendi tahta bloklarla şeyleri karıştırdı. Ben de toplamayacağım, toplamayacağım diyorum ama sonra yine topluyorum yani. Rahat edemiyorum. Bak şimdi hangisini istiyorsun?
Şöyle hani dostlar gidiyor ya. Diyor.
Korsanlar mı geliyor?
Evet.
Toz koparan'da.
Evet. Evet.
Telefon çalıyor. Oo, ama şey Yiğit bugün erken çıkacak. 15 dakika erken çıkacak. Tamam. Ha. İyi tamam. Tamam. Ha, iyi. Ben size geldik, evdeyiz zaten. Kıymam vardı. Kıyma çıkartayım. Buzlukta. Bunu çıkartayım. Şurada şurada. Bezelye yapalım. Annem de şey getirdi, çiçeklerimin dibine koyayım diye. Solucan gübresi besliyormuş çiçekleri, bayağı bir faydası varmış. Onları koyacağım. Böyle çiçeklerin dibine azar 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 eklediğinde iyi geliyormuş. Onları koyarım.
Ben gideceğiz.
Bugün de buradan gidelim, biz geldik. Yiğit'i almaya geldik. Durmuyor ki evde. Hadi saat geldi mi Yiğit'i almaya gidelim. Hadi saat geldi mi Yiğit'i almaya gidelim anne. Hiç durmuyor hanımefendi.
Çıktım ortaya.
Şuradaki güller de ne güzelmiş. Ne yaptın?
Çıktım ortaya.
Ne çıktım ortaya?
Böyle. Ana gidelim.
Bak artık. Kızım biraz erken geldik.
Hadi.
Ne yapalım? Erken geldik.
Anne.
Gerçekten beni hiç rahat bırakmıyor. Her gün öyle.
Anne.
Yiğit almaya gidelim. Saat geldi mi Yiğit almaya gidelim. Anne Yiğit almaya gidelim.
Anne çıkalım.
Çıkalım. Tamam çıkacağız aşkım. Burada da çok güzel göstereyim.
Hadi bakalım.
Güller var.
Evet, güller çok güzel. Güller çok güzeldir arkadaşlar.
Değil mi anneciğim? Şurada şöyle. Şöyle yapalım. Çok güzel.
Lamba, lamba. Ah, ah.
Sinek var değil mi? Bir şey olmaz aşkım. Tomurcuk tomurcuk böyle güller hep.
İmzik değil. Bibiyon.
Biberon.
Evet. Gediz de var. Değil mi?
Evet aşkım. Hiç gözlüğümü almama gerek yok bence. Alayım mı kız gözlüğümü?
Ha.
Alayım mı?
Ha.
Arabanın içine sinek girdi yalnız, durun.
Nerede?
Bak burada. Çık. Çık.
Nerede?
Çıkmaz ki şimdi de.
Çıktı.
Çıkmadı şurada. Çık.
Nerede?
Aa, hayatta çıkmaz.
Anne düşecek miydi?
Gidelim bakalım.
Düşecek miydi?
Evet anneciğim. Küçücüktü. Kilitleyelim de. Bekle anneciğim. Kontrol de yapalım. Bekle Duru, gel bak. Duru gel bak, çok güzeller. Minicik minicik.
Çok güzel tutuyorlar.
Küçük bu herhalde, cinsi öyle.
Anne böyle yapalım da bir yerde duymuşlar.
Çok küçükler. Hı. Yok, kurumamışlar. Bu çok güzel açmış bak. Değil mi?
Ama böyle açmış.
Evet, açacak hepsi. Gel.
Yol kapalı.
Yok aşkım. Kapalı değil.
Nerede onlar?
Artık şeyde dışarıda açık alanda 2 metre mesafede yakınınızda kimse yoksa maske takma zorunluluğu yok.
Anne dur.
O yüzden ben de tabii ki bunu <laughs> kullanıyorum. Maske takmama gerek yok. Kalabalık yerlerde tabii ki takılıyor hala.
Ha, tabii canım.
Bekle kızım. Gitti ileriye. Bekle anneciğim. Ay burada da çok güzel. Sıra sıra. Bekle kızım. Sıra sıra. Güller var. Tamamen gül. Ha. Yiğitler de derste şu an sesleri geliyor ama onları çekmeyeceğim. Çok güzel. Duru çoktan gitti. Ay şuradaki de çok güzel. Odaklamıyor. Ay ne güzel burası. Yol boyunca çiçek. Çok güzel. <laughs> Duru baksana, gel bak burası çok güzel. Şunu çekeyim.
Anne bunun içinde bal var.
Bal mı var?
Evet. Bak.
Arı içindir o.
Bak.
Aa evet. Ya bu kameradan rengi belli olmuyor ama şu an böyle açık bir turuncu yavru ağzı.
Anne. Anne burada şurada da var. Daha göstereyim ben sana.
Ne var? Göster.
Bak şuraya.
Tamam.
Bak. Şuraya.
Niye saklanıyoruz? <laughs> Kimden saklanacağız?
Ta. Ta.
Kimden saklanacağız? Kimden?
Ta.
Kameram oynuyor. Dur sıkıştırayım ha. Bu çiçeklerde bir poz verelim ya.
Gel yanıma.
Gel. Kız benim alerjim tutuyor biliyorsun. Çok giremiyorum. Hapşıracağım şimdi. Gel şurada bir poz verelim seninle.
Aa,
Sen bak burada. Bak kameraya bak.
dedim.
Tamam sen onu boş ver. Gel. Sen kameraya bak bir.
Yes.
Şurada da güzel çiçekler var.
Evet, bana el salladı. Burada. Ne yapıyorlar? Ana silah.
Aç bakayım.
Mama.
Bakayım dizine. Bakayım.
Pandalı.
Ay çok güzel.
Başka bir sınıftan.
Ha.
Anne bu mama.
Çok güzelmiş ama. Acıyor mu?
Acıyor.
Bana.
Şuradan bir
Hayır, açık olan. Şu evet.
Bana.
tane tanesini görebilirsin.
Neyini?
Tanesini.
Bakayım.
Arabaya girin. Arabaya
Bir daha basma öyle tekrar. Heh. Kapatırsın. Dur dur. Ha.
Anne ben de bitireyim.
Tamam, kemerlerinizi kapatıp.
Anne ben nasıl yapacağım şimdi?
Nasıl yapacağım?
Bunu nasıl takıyorduk?
Bilmem.
Ben bilmiyorum.
Aynen.
Oldu mu? İyi bari. Frozen hastası.
Evet, biliyorum da.
Frozen. Siz oynayın, ben yemek hazırlayacağım, tamam mı? Bezelyem konserve bezelye. Patates çıkarttım, küçük küçük keserim. Kıymayı da zaten indirmiştim aşağıya. Şimdi şey yapayım. Soğan doğrayayım, öyle bir yemek yapayım. Tencere var mı burada? Yok. Tencere çıkarmam lazım. Ama öncelikle şu üstümü değiştireyim. Yemeklerim pişti. Çocuklar da bahçeye indiler. Şimdi onlar biraz orada oyalanırken ben de ne içeceğim biliyor musunuz? Göstereyim size. Acılı bundan içeceğim. Canım bir şey içmek istedi. Kahve içmek istemiyorum. Yeşil çay da sabah zaten içmiştim. Evet sabah içmiştim. Daha böyle bir şey istedi canım. Böyle yakacak bir şey. Kolaya, ben sana normalde öyle boş kola içmem de yani çok öyle bir alışkanlığım yok. Ama kolaya birebir alternatif yani. Hani acılı bir şey içemiyorsanız acısını da içebilirsiniz. Ama ben tavsiye ediyorum bunu. İyi geliyor. Ay, yemeği aşağı indirdim. Piknik yapıyorlar şimdi yemeklerle. Yok bir şey. Arı sokmuş güya duruyor ama biz göremedik arıyı. Biz göremedik arıyı. Yok kızım arı marı. Sinek o. Arı falan yok. Burada yesinler.
O ne, o ne?
Ne kızım, hiçbir şey değil. Gölge o.
Ne dövmesi?
Benim gölgem. Yaprağın gölgesi.
O değil.
Ne?
Ne dövmesi? Hani elinde tutuyorsun ya.
Neden bahsettiğini anlamadım ki.
Elinde tutuyorsun ya.
Kameranın gölgesi. <laughs> Restoran gibi oldu bak.
Neden?
Şu iki tane de şey duruyor ya orada.
Dokunmayın sakın gördüğüm yere. O zaman kuş gribi kaparsın.
Kimin anne?
Evet anneciğim.
Gelmiyormuş. Yanlış olan.
İttireyim mi?
Hı hı.
Hadi bakalım. Yokuş ya. Tamam.
Anne çok yavaşım.
Dur. Çocuklar çok enerjilerini atamadılar. Hazır sakinlemişken ortalık. Daha sokağa çıkma yasağı saatine var. Ha, ittiriyorum bu arada yokuş olduğu için duruyor. Belinden ittireyim kızım. Çocuklarla bisiklette tur yapacağız böyle mahallede. Evin etrafında turlayacağız. Gel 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 gel. Evet, şu an sakin. Artık herkes alıştı. Erken saatte insanlar evlerine çekiliyorlar. Saat 5'ten sonra falan çok kimse olmuyor. Bu arada Duru'yu ittiriyorum da. Kamera çantamı aldım. Sonra vazgeçtim. Ne olur ne olmaz peçete, dezenfektan, maske falan derken sırt çantası alayım dedim. Yani ev yakın olsa bile ne olur ne olmaz dedim. O yüzden kamera çantam kaldı yalnız. Hem Duru'yu ittirip hem konuşup hem çekim yapınca nefes nefese kaldım. Kakadan geçme, kaka var orada.
Kim yapmış arabayı?
Bilmiyorum kim yapmış olabilir acaba. Şunu çıkartayım.
Ya.
Şaşırdı.
Orası.
Anneciğim merak etme, ayı çekiyorum. Ne kadar net olduğunu görüyor musunuz? Yüz yuvarlak. Acayip ya. Ha? Nasıl, gördün mü? Acayip ayı çektim size. Acayip ya. Şimdi ben bu vlogu burada böyle kapatacağım. Çünkü eve gideceğiz. El yüz yıkanacak. Sonra da yatacaklar zaten. Bugünlük de benden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bugün daha böyle dışarıda daha rahat bir vlog oldu. İnşallah eski günlere geri döneceğiz. Eskisi gibi daha da rahat olacak her şey. Umuyorum ki. Bugünlük de benden bu kadar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım keyif almışsınızdır. Bir dahaki videolarımda, vloglarımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.